Selam, biz geldik.
Gençler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kuşum, bizde misin bugün?
Ya evet, bizim evde gene her şey üstüme geliyor. Burada rahat rahat çalışırız dedik.
İyi yapmışsınız. Sizi Melike ablanızla tanıştırayım. Rahmetli Lokman Bey'in kızı.
Başın sağ olsun Melike abla.
Sağ ol. Başınız sağ olsun.
Teşekkür ederim.
E tamam, siz elinizi yüzünüzü yıkayın. Ben atıştırmalık bir şeyler hazırlayayım. Melike sen bir şey ister misin?
Yok, teşekkür ederim.
Efendim kızım.
Cezayir abi, cenazede sormayı unuttum. Babamın üstünden AK yazılı bir tesbih çıkmış. Ben de ne düşüneceğimi bilemedim. Sence bir kanıt olabilir mi?
O dostane bir hediyeydi kızım. Düşman elinden gelmedi. Zaten babanın da düşmanı yoktu. O dostlarının yanında durarak hedef haline geldi ve kendini feda etti.
Bu dostuyla tanışabilir miyim Cezayir abi? Bu tespihin ona verilme hikayesini dinlemek istiyorum.
Azade akşam seni Asım Kaptan'ın mekanına getirsin, orada buluşalım.
Tamam, teşekkür ederim. Görüşürüz.
Yani sonuçta Cezayir ve adamları hepsini temizlemiş baba. Bu can dostu Dumrul da ağır yaralıymış. Lokman'ın cesedini de orada bir sandığın içinde bulmuşlar.
Baba bence hiç uzatmayalım. Sen bize yol ver, gidip kökünden halledelim. Ne Cezayir'miş arkadaş. Herkes ne büyüttü gözünde şu adamı. Geldiğinden beri icraatlarını dinliyoruz. Bak Habib abiye, durduk yere belanın içine girdi.
Soner. Her şeyi atlama böyle. Hevesini başka bir adama sakla.
Ben durduk yere girmedim Soner. Adam yıllar sonra ortaya çıktı. Hepimizi toplayıp biat ettirmeye çalıştı. Abim karşı gelince de onu öldürerek husumeti başlattı.
Ben de onu diyorum baba. Habib abi haklı. Yılanın başını küçükken ezmek lazım. Habib abi yalnız mı bırakacağız?
Soner. Öte dur biraz oğlum.
O biat toplantısının mesajı bize de geldi. O kim ki ayağına gideceğim, masasına oturacağım dedim. Ama görünen o ki büyük oynamaya pek hevesli bu Cezayir.
Baba kusura bakma, kararına karışmak istemem ama kardeşim doğru söylüyor gibi. Yani en azından bir göz daha verelim bu hadsize.
Sen de şu yarım akıllının aklına uyma be Sait. Yani ben sizi bıraksam kendi kendinizi öldürteceksiniz değil mi? Önce hasmınızı tanıyacaksınız. Geldiğinden beri boşa icraat yapıyor gibi gözükse de bu kadar ısrarcı olduğuna göre bir planı var Cezayir. Meselesinin sadece bizlere biat ettirmek olmadığı da belli.
Meselesi düşmanlık. Abimin ne suçu vardı Sabit Ağa? Hı? Yakında bu iş size de sıçrayacak.
Bana kolay kolay kimse sıçrayamaz Habib. Abim beni iyi tanırdı ama sen tanımıyorsun. Ben yıllarca dağda kaldım. Orada adama ilk ne öğretirler bilir misin? Düşmanını nasıl tanıyacağını. Örgütte o kadar çok hain vardır ki en yakınından bile şüphe etmek zorundasındır. Ama asıl hain bendim.
Haini gözünün içine bakarak tanırım diyorsun yani.
Aynen öyle. O yüzden benimle konuşurken dikkat edeceksin. Gözün konuşmanın neresinde parladı? Elini nerede burnuna götürdün? Saçını nerede düzelttin? Bunların hepsini kafama yazarım ben.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.